Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Future Continuous Tense'e bakıyor olacağız. Bakıyor olacağız dedim, biraz spoiler verdim. Future varsa işin içinde ne olacak? Will ya da going to'lardan biri olacak. İkisini de görmüştük önceki derslerimizde Simple Future Tense konusunda. Continuous varsa da demiştik ki işin içinde ing olması lazım. Bu dersleri eğer siz de bizim gibi sıfırdan başlayıp takip ettiyseniz şu an çok iyi bir noktaya gelmişsinizdir. Eğer sadece bu videoya denk geldiyseniz ama kanala abone olup bildirimleri açmanızı öneririm ki sonraki videoları da kaçırmayasınız ve siz de bizimle beraber ilerleyesiniz. Şimdi kullanımına baktığımda diyor ki gelecekte belli bir zamanda devam edecek olan planladığımız ve niyet ettiğimiz olayları ifade etmek için kullanılır. This time next Monday, you'll be working in your office. Bu Türkçe'de şey diye de meşhur arkadaşlar, plaza dili diyorlar ya, <laughs> yapıyor olacağım, ediyor olacağım konusu tam olarak future continuous tense, yani gerçek hayatta karşılığı var. O zaman bu örnek cümleme baktığımda diyor ki e, gelecek pazartesi bu vakitte sen yeni ofisinde çalışıyor olacaksın. Evet, şimdi yapısı üstünde durmuyorum. Örneklere bakalım. Sonraki sayfamızda yapısını da göstereceğim. Bir sonraki örneğimde diyor ki we'll be, we'll be signing the contract at this time tomorrow. Yarın bu vakitlerde anlaşmayı imzalıyor olacağız. Bu sefer we dediği için olacağız diye çevirdim. İkinci kullanımda ne demiş bakalım. Bu tense aynı zamanda gelecekte belli bir zamanda olması tahmin edilen olayları ifade etmek için kullanılır. O zaman tahmin edecekse I guess ile başlayabilir gayet. I guess you'll be feeling tired after that long walk. Sanıyorum ki, tahmin ediyorum ki o uzun yürüyüşten sonra yorgun hissediyor olacaksın. Yine bir tahmin var ama I guess ile başlamamış bu sefer. In five years, beş yıl içinde I expect, tahmin etmeyi buraya koymuş. Expect ummak demek. Eğer bu sizin için yeni bir kelime ise kelime defterinize her zaman gibi lütfen not alın. I expect our company will be expanding to different countries. Umuyorum ki şirketimiz farklı ülkelere açılacak. Expand'in birinci anlamı büyümek, genişlemek anlamına geliyor. Evet, bu böyle iki şekilde kullanıyormuşuz. Yani gelecek hakkında ya planladığımız, niyet ettiğimiz şeyler ya da tahmin ettiğimiz, olacağını düşündüğümüz şeyler için Future Continuous Tense'i kullanıyoruz ve şimdi bir de yapısına bakalım beraber. Yapısında şurada zamirlerimizi, öznelerimizi görüyorsunuz. I, you, we, they, he, she, it şeklinde hiç fark etmiyor. Hepsi için yardımcı fiil olarak will be gelecek. Zaten burası future dediğimiz kısmı veriyor bize. Ve daha sonrasında fiilimize ing getireceğiz. Burası da continuous'ı veriyor. O yüzden zaten adı future continuous tense. Sonrasında önceki zamanlardan da aşina olduğunuz gibi gelmesi gerekiyorsa nesne her zaman olmak zorunda değil. Mesela ilk örneğimde yok. Ya da yine eklemek isterseniz yer, zaman ifadelerini ekleyebilirsiniz. İlk örneğime baktığımda sadece I'll be listening, dinliyor olacağım demiş. Ama diğerinde nesne koymuşuz müzik olarak. We, we will be listening to music. Biz müzik dinliyor olacağız.
Ben dinliyor olacağım. Biz müzik dinliyor olacağız. Şurada bir de yer ifadesi eklemişim. He will be listening to music in his room. O odasında müzik dinliyor olacak. Gördüğünüz gibi cümleyi bu şekilde e, uzatabiliriz. Zaman ifadesi de ekleyebilirdik, değil mi? Bir önceki sayfada görmüştük. At this time tomorrow, yarın bu vakitlerde gibi. Zaten future continuous tense hep öyle kullanıyoruz. Gelecek hafta bu vakitlerde, yarın bu vakitlerde gibi kullanıyoruz. Evet, örneğimize baktığımızda zaten şunu söyleyecektim ben de, tam örneğimize de denk gelmiş. Will be'li e, aynı future tense'te hani yukarıdan kesip iki L yapıp will'i kullanıyorduk ya öyle. Bu tense'te de aynı şekilde kullanabiliyoruz. E, ve bunu konuşmada çok fazla duyarsınız. You'll be having lunch at that time. I'll be falan diye kullanırlar mesela. You'll be having lunch at that time. O vakitte sen öğle yemeği yiyor olacaksın. Olumsuz haline baktım. They won't be reading a book. Onlar kitap okumuyor olacak. Soru hali var. Will you be studying? Sen ders çalışıyor olacak mısın? What will you be doing? Sen ne yapıyor olacaksın? Evet, bu tense'imizde de en çok olumlu halini kullanıyoruz. Diğerleri daha nadir kullanılıyor diyebiliriz. Evet, zaman ifadelerine bakalım birlikte. Ee, şurada ben sizin için işaretleyeceğim her örnekte. They will be playing basketball at this time next week. At this time next week'in hatta hepsini beraber alabilirim. Gelecek hafta bu vakitlerde basketbol oynuyor olacaklar. Bir tane yine bilgi sorusu var. Aynı şuradaki gibi. What will you be doing at this time tomorrow? Yarın bu vakitte ne yapıyor olacaksın? Olumsuz sorum var. I won't be spending my summer in Antalya this time. Bu sefer yaz tatilimi ya da yazımı Antalya'da geçirmiyor olacağım ya da geçirmeyeceğim diye de yorumlu çevirebilirim. She'll be seeing him at the conference next week. Aynı e, future tense gibi gelecek zaman ifadesi de kullanabilirim. İlla gelecek hafta bu vakitte demek zorunda değilim. O zaman gelecek hafta konferansta kimi görüyor olacak, kimle görüşüyor olacak diye de tercüme edebilirim bunu. Evet, şimdi bir de kıyaslamalı tablolarımıza bakalım birlikte. Yine olumlu, olumsuz soru ve kısa cevap şeklinde verdim. Olumlularda bahsetmiştik. I'dan sonra, daha doğrusu bütün öznelerimizden sonra will be gelecek, sonra fiile ing gelecek. I will be working, ben çalışıyor olacağım. She will be working, o çalışıyor olacak. Olumsuz haline baktığımda will'den sonra not getiriyoruz, başka hiçbir şey değişmiyor. You won't be working, sen çalışmıyor olacaksın. We won't be working, biz çalışmıyor olacağız anlamını veriyor. Kısa kısa hepsinden birer tane veriyorum çünkü çok basit ama yine de ilk defa görüyorsanız, yani okulda kurslarda hiç görmediyseniz videoyu durdurup tek tek de inceleyebilirsiniz. Soru haline baktığımızda will'in başa gelmesi yeterli oluyor. Will'den sonra öznemiz geldi, sonra yine be ve sonra yine fiile ing geldi. Will she be working? O çalışıyor olacak mı? Yes, she will. Olumlu buralar. Evet, olacak. No, she won't. Hayır, olmayacak.
Will they be working? Onlar çalışıyor olacak mı? Yes, they will. Evet. No, they won't. Hayır, olmayacak. Bilgi sorularında ne yapıyorduk? beş N bir K sorularımızı en başa getiriyorduk. What will you be doing next summer? Sen gelecek yaz ne yapıyor olacaksın diye bir sorumuz oldu. Buna da uzun cevap veriyorduk. Böyle kısa cevabımız olmuyordu bunda. Mesela I'll be working with my father. Babamla çalışıyor olacağım. İstersek yine next summer ifadesini ekleyebilirim sonuna. Evet, bu zaman böyle kolaydı arkadaşlar. Ee, ama yine de daha pekiştirmek için alıştırmamızı birlikte çözelim. İyice yerine otursun. Anlamadığımız nokta varsa da ortaya çıksın. Alıştırmalarda bildiğiniz gibi ilk beşini ben yapıyorum. Siyah yeri, mavi yeri size bırakıyorum. Yorumlarda bana yazıyorsunuz. Altının cevabı şu, yedininki ilk boşluk şu, ikinci boşluk şu şeklinde yazabiliyorsunuz. Peki nasıl karar veriyoruz ilk defa izleyenler için? Burada fiillerim var parantez içinde. Hiçbir işaret verilmemişse olumlu cümle kuruyorum. Not verilmişse burada olduğu gibi olumsuz cümle kuruyorum. Soru işareti varsa da soru yapıyoruz zaten. Hadi bakalım o zaman. Peter erkek ismi, yani bunu he olarak düşüneceğim ama zaten ne olursa olsun fark etmiyordu öznem. O yüzden will gelecek. Sonrasında be geldi ve come fiiline ing getirdim. I'll become, pardon, Peter will be coming to the party on Sunday. Peter pazar günü partiye geliyor olacak. Bu bir soru olacakmış. Öznem I, başına will koydum. Will I be meet'e ing getirdim. Will I be meeting her tomorrow? Yarın onunla buluşuyor olacak mıyım? Değil mi? Buluşacak mıyım diye de çevirsem olur. Yorumlu çeviri, gramer çevirisi, bunları biliyorsunuz artık eskiden beri takip ediyorsanız. Evet, zaman ifadesiyle başlamış üçüncü sorumuz. This time next week. Önümüzdeki hafta bu vakitte we will be fly'mış fiilim. Flying dedim o zaman. To South Korea, Güney Kore'ye uçuyor olacağız. Kısaltabilirdim de, dörtte kısaltayım hatta. At seven o'clock on Monday. Pazartesi saat yedide. She'll be singing the new song. Yeni şarkıyı söylüyor olacak. beş numara it demiş. Burada bir de probably vermiş muhtemelen. Hemen ekleriz onu bir yere. Uh, it will probably be it will probably be raining. Raining yazamadım. When we reach Thailand. Tayland'a vardığımızda, ulaştığımızda, reach o anlamı veriyor. Varmak, ulaşmak. Muhtemelen yağmur yağıyor olacak. Ben probably buraya koydum ama e, bunun yeri değişebilir. Yani mesela en başta olmasını tercih ederdim ama öyle bir imkan verilmemiş. It'le başlamış. Probably it will be raining daha güzel olurdu. Evet, dediğim gibi diğer beş tanesinin e, cevabını sizden bekliyorum. Ee, okunmuyorsa şöyle kısaca bir söyleyeyim. Tomorrow at eight I demiş boşluk my homework fiilim do.
Anna boşluk a movie when I arrive tonight. Film watch. You boşluk lemonade soon. E, parantez içinde not drink verilmiş. dokuzda boşlukla başlamış. Özlem he boşluk when I call him ve parantez içinde sleep var. on numara they boşluk in Lviv just about now, parantez içinde arrive fiilimiz verilmiş. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.